Ben Kudüs'üm. Ey Rabbim, peygamberlerle baş başa konuşacağınız zaman bu konuşmanızdan önce bir sadaka verin buyuruyorsun. Benim tasadduk edecek hiçbir şeyim yok. Gölgemde beni savunurken camlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım, beni duyur Allah'ım, subhan olan Allah'ım. Ya Resulallah ben Kudüs'üm. Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç hareminden biriyim. Yeryüzünün süslerinden bir süsüm kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan. Sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü, güldüğü ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasım. İniltileri duyduğun, derdini dinledin. O küçük misali beni de duy, beni de dinle. Bugün hep garip, hem de mahpusum. Evvadan döndüğün günkü gibi öksüz, Taif'te taşlandığın günkü gibi sahipsiz, Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız tepeden tırnağa pusum. ben Kudüs'üm Mekke-i Mükerreme'nin kardeşi o zemzemle umman Bense kan dolu bir tasım O şehirlerin anası bense şehirlerin mazlumuyum O sevinç gözyaşlarından deniz ben acılardan bir nehirim o ayaklar altında kalmasın diye bir İsra gecesiyle şeref verdiğin fakir. Başım üstüne dedim, başımla beraber dedim. Sen göklere yükselirken başını ayaklarının altına koyan şehirim. Her şehir senden bir teberrük aldı. Bana da hüznün kaldı o gece. Yüzünde Ebu Talib'in Hatice'nin hüznü vardı. Yüzünde her hüznü unutturacak yüzünde hüznü gördüm. Sen hüznün peygamberi ben de hüznün şehri oldum. Gündüzlerim ölüm koktu. Gecelerim sen Zeynep'i Ümmü Gülsüm'ü Rukiye'yi toprağa verdiğin gibi Kaç kız çocuğunu bağrıma bastın bir bilsen Bildirsin azim olan Allah Subhan olan Allah Ben Kudüs'üm Kubbelerinde feryatlar yankılanan Ağıtları saklayıp seher vaktine Onlardan irili ufaklı kefenler ördüm ve ben iki Fatih gördüm. İlki Ömer'di, yürüyerek girdi kapımdan. Hem şehrime hem kalbime girdi. Yine sen koktu sabahların, akşamların. Uzun sürmedi rüyalarım. Sevincim yarım kaldı. Düşlerim yarım. Yine gelir diye beklerken Ömer'i ikinci Fatih'i gördüm kapında. Adı Selahaddin Eyyubi'ydi. O nasıl bir oldu öyle? Adalet ve merhamet insan suretindeydi. Ve bir muhafız gördüm Eba Eyyubel Ensari'nin şehrinden. Uzatıp elini etten duvar ördü çehreme, çelikten kalkan. Cennet mekan, Abdülhamit Han. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Gözü Mekke'de, kulağı Medine'de olan şehir. Mescidi de yüzünü Kabe'ye dönüp Uhud gibi sırtını yasladığın şehir. Ümmetinin yüzü de Kabe'ye dönük ama bana sırt çevireceklerini hiç düşünmemiştim. Meryem'in susup kundaktaki İsa'nın konuştuğunu gördüm. Ama Meryemlerin öldürülüp kundakların ateşe verileceğini hiç düşünmemiştim. Şimdi mazlumlar, çocuklar, zayıflar kaldı yanımda. Bedir'de dua ettiğin gibi onlara da dua et. De ki Allah'a bu bir avuç insanı helak edersen Mescid-i Aksa'da sana ibadet edecek kimse kalmaz.'' duanı kabul buyursun Allah. Subhan olan Allah. Allah kalbime Mescid-i Aksa dedi ama o adı koruyan olmadı. Kendini haremin hizmetçisi görenler terk etti beni. Ağlayanım yok. Kabe'den, Mescid-i Nebi'den başka. Bir umudum var ki seni alemlere rahmet olarak gönderen Allah var. Davud'un sapan taşıyla calutu yere seren Allah var. Hazreti Yakub'a Yusuf'un kokusunu taşıyan Allah var. Bana bunadı demelerinden korkmasam Sanki İstanbul'da Ömer'in, Selahattin'in, Abdülhamid'in kokusunu alıyorum. Sanki bana doğru payitahttan arslan selakacak. Kıp Kıpkızıl bir şafakta göğsüme bir hilal, bir de yıldız takacak. Ya Resulallah, huzurunda sesimi yükselttiğim için affetsin beni Allah. Ben Kudüs'üm, sen başımın tacısın. Ama bugün ümmetine küsüm, ümmetine küsüm ya Resulallah. Ama bugün ümmetine küsüm.